Evet, merhaba çocuklar. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ben de hoş buldum. Bugün hayvanlar aleminden kediyle tanışacağız. Tamam. Hadi bakalım. Ee, kedilerin vücutlarında iki yüz doksan kemik ve beş yüz on yedi kas vardır. Asil ve mantıklı bir kişiliğe sahip, e, mükemmel sevgileri ve akılcı duyarlılıklarıyla da e, herkese örnek olacak bir e, yapıya sahiptirler. Hayatta pozitif bakarlar. E, dişi patiler, e, dişi patiler sağ patilerini kullanırlar. E, erkek e, patiler ise sol patilerini e, kullanırlarmış, daha iyi kullanırlarmış. Yemeklerde tatlıyı kesinlikle seçemiyorlarmış. E, ve e, bir kedinin beyin yapısı insanınkine çok benzer. E, duyguları e, üreten kısımları aynı. E, kedi e, gırıltı çıkartır ya, o gırıltısı, gırıl gırıltı sesi çıkartır ya, işte onun iyileştirici bir özelliği olduğuna e, kesin kanaat varılmıştır. E, ayrıca kedinin sinirli ve e, hoşnut olduğundan da e, olduğunun da bir göstergesiymiş bu çıkardığı gırıltılar. E, hayatlarının yüzde yetmişi uyuyarak geçiriyorlar ve yüz çeşit ses çıkarıyorlar. Dünyanın en büyük kedisi bir metre yirmi üç santim. E, kediler miyavlayarak e, insanlara istediklerini yaptırma yeteneğine sahiptirler. E, kulaklarının çevresinde yirmi tane kas vardır. Bu nedenle kulaklarını gayet e, rahat oynatırlar. beş yüz e, milyondan fazla e, bir e, sok-, e, ev kedisi e, vardır. otuz tane de dişleri vardır e, bizim kedilerin. E, şöyle söyleyeyim, e, burunlarının yüzeyi insanların e, parmak izi gibi e, eşsizmiş. Ve kediler küçük, e, kediler küçük bir yere e, girip e, gir, girmeyeceklerine şöyle karar verirlermiş. Neyle biliyor musun? Bıyıklarıyla karar verirlermiş. Ya e, kediler e, patilerin altından terlerlermiş. Ya sesimizi çok iyi tanırlar ama duymamazlıktan gelirler. Karanlıkta bizden iyi görmekle birlikte renk körüdürler. Evlerine geri dönebilecekleri yere kadar uzaklaşırlar evlerinden. Ee, yeryüzündeki En e, e, hassas, en hassas kedi, kedilermiş biliyor musunuz? Ya. Ve en harika, en harika hayvanlardan bir tanesi. E, kas ve sinir sistemlerini çok iyi kullanırlar. Ömürleri on beş yirmi yıldır. E, kafalarının e, geçtiği her yerden vücutlarında rahatlıkla geçirebilirler. E, çok esnektirler. Etçil olarak beslenirler. Eti çok severler. iki ila on iki kilo ağırlığındadırlar. dört ayak üstüne düşme yeteneğine sahiptirler. Duyuları çok gelişmiştir. İnsan canlısıdırlar. Ve otuz üç tane türü varmış kedilerin. Ya benden bu kadar. Yeni bir hayvan dostumuzla tanışmak üzere, yeni videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. İyi günler.